Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati ayunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cümleten cumamız mübarek olsun muhterem Müslümanlar. Bu haftaki vaazımızda rızayı kazanmanın yolu ve Muharrem ayı ve Aşure gününe değinmeye çalışacağım inşallah. Müslüman toplumların temayüz ettiği temel dinamiklerin başında sağlam ve güçlü bir aile yapısına sahip olması gelmektedir. Bunda İslam'ın aile kurumuna yüklediği anlam, verdiği önem ve değerin çok büyük etkisi olmuştur kıymetli müminler. İslam'a göre aile, Allah'ın varlık alemine vurduğu ilahi bir mühürdür. İlahi kudretin ayetlerinden ondan gelip ona doğru bir akış içerisinde olduğumuzun kanıtlarından olan aile, sahih nikahla kadın ve erkeğin birbirini tamamladığı, eş olma duygusuyla birbirine bağlandığı, karşılıklı sevgi, saygı, anlayış, güven, sadakat, fedakarlık, paylaşma ve yardımlaşma ile gelişip büyüdüğü, bedenlerin yanı sıra kalplerin buluştuğu muhteşem bir birlikteliktir. Adeta kişinin dünyadaki cennetidir. Muhterem müminler, aileyi oluşturan temel unsurlar sevgi, rahmet, muhabbet, huzur ve mutluluktur. Ailenin temelinde Allah'ın rahmet, lütuf ve ihsanı vardır. Aile kurmamızı Allah emretmiş, huzuru ancak bu sayede elde edeceğimizi bildirmiş, ailede hak, hukuk ve görevleri belirlemiş, gönlümüze tüm dünya yetecek kadar sevgiyi koymuş, aile fertlerimizi sevmemizi ve gözetmemizi istemiştir. Bizleri dünyaya getiren anne babalarımız, hayatın yükünü birlikte omuzladığımız eşlerimiz, hanelerimizin tatlı meyvesi, evlerimizin neşe kaynağı olan çocuklarımız, sevgi ve ilgi odaklarımızdır. Kıymetli müminler, aile fertleri mutlu olmasını en çok istememiz gereken insanlardır. Onları sevindirmek, yüzlerini güldürmek, Allah'ın bizlere verdiği imkanları öncelikle onlar için harcamak, onları kimseye muhtaç duruma düşürmemek, aile fertlerinin geçimini temin etmek için çalışmak, Allah'ın sevgisini, rızasını, cennetini kazandıracak salih bir amel, güzel bir eylem, yüce bir erdemdir. Aile konusunda ihmalkarlık göstermek, sorumsuzca davranmak, aileyi başkalarına muhtaç duruma düşürmek ise kişiyi ahirette hüsrana uğratacak ağır bir vebal, büyük bir günahtır. Tam bu noktada sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bakmakla yükümlü olduğu kimseleri ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter hadisi dikkat çekmektedir. Değerli müminler, İslam'a göre kişinin bakmakla yükümlü olduğu kimselerin başında aile fertleri gelmektedir. Kişi eşine ve çocuklarına olduğu gibi anne babasına bakmakla da yükümlüdür. Ailenin geçimini sağlamak babaya aittir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurulmaktadır. Ve alel mevludi lehu rizquhunne ve kisvetuhunne bil maruf. Onların, yani annelerin örf adete uygun bir şekilde yiyecek ve giyeceği çocuğun babasına aittir. Ailenin nafakasının baba tarafından karşılanması hususunda İslam alimleri ittifak etmişlerdir. Bu bağlamda Allah'ın hiç kimseye taşıyamayacağı yükü yüklemediği de bilinmelidir. Nitekim Cenab-ı Hak لِيُنْفِقْ ذُو سَاعَةٍ مِنْ سَاعَتِهِ. Eli geniş olan genişliğine göre nafaka versin. Ve men kudire aleyhi فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللّٰهُ. Rızkı, yani eli dar olan kimse de Allah'ın kendisine verdiği kadarından nafaka versin. La yükellifullahu nefsen illa ma ataha. Allah hiç kimseyi kendi verdiğinden fazlasıyla yükümlü tutmaz buyurmuştur. Bu ayeti kerime nafaka konusunda şu ilkeyi getirmiştir. Kişi nafakasını gelirine göre verecektir. Zengin ise fazla, orta halli ise orta derecede, fakir ise az verecektir. Yine nafakada malını saçıp savurmak hoş karşılanmadığı gibi cimri davranmak da doğru bulunmamış, bunun yerine dengeli bir yol takip edilmesi istenmiştir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rahman'ın kullarının harcama yaptıkları zaman ne saçıp savurdukları ne de cimrilik ettikleri, harcamalarını bu ikisi arasında makul bir dengeye göre yaptıkları kaydedilmiştir. Aziz müminler, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bir taraftan ailenin geçimini sağlama konusunda ihmalkarlığın ve sorumsuzluğun büyük bir vebal olduğunu hatırlatmış, diğer taraftan da ailenin geçimini sağlamak için çalışmayı ibadet kapsamında değerlendirmiştir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisleri buna örnektir. Ailesinin nafakasını temin etmek için çalışmak sadakadır. Allah'ın rızasını umarak ailen için yaptığın her harcamadan muhakkak ecir alırsın. Hanımının ağzına koyduğun bir lokmadan bile. Saygıdeğer müminler, kişi harama tevessül etmeden helal yollardan kazanç sağlamalı, kazandığını da öncelikle ailesi için harcamalıdır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda infak ederken önce bakmakla yükümlü olduklarından başla buyurmuştur. Bir diğer hadislerinde ise sevap kazanmak için harcama yapılacak yerleri açıklamış, ardından bunlar içerisinde en çok sevap kazandıracak olanın aile fertlerine yapılacak harcama olduğunu bildirmiştir. Bir başka hadislerinde de aile fertlerinin ihtiyaçları için yapılan harcamanın en değerli harcama olduğunu ilk sırada zikredilmiştir. Görüldüğü üzere bütün bu hadisler harcama yapmada aile fertlerinin öncelikli konumunu ortaya koymaktadır. Kıymetli müminler, sonuç olarak Allah rızası için aile fertlerine yapılan harcamalar sadaka olarak Allah katında sevapla ödüllendirileceği gibi maddi olarak da Allah onun yerine yenisini verecektir. Bu müjde yüce kitabımızda şöyle beyan edilmektedir. Ve mâ enfaktum min şeyin fehuve yuhlifuh. Siz hayra ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. Ayrıca aile fertlerinin manevi ihtiyaçlarının ihmal edilmemesi de maddi ihtiyaçların ihmal edilmemesi kadar önemlidir. Zira temel dini bilgiler ailede verilir. İman ve İslam'ın şartları ailede öğretilir. İbadetin tadına ailede varılır. Ahlaki değerler ailede kazanılır. İnsan kendini, hayatı ve dünyayı ilk olarak ailede anlamlandırır. Ailenin kıymeti ailede anlaşılır. Kıymetli müminler, Muharrem ayı Kur'an-ı Kerim'de savaşılması yasaklanan aylardan biridir. Peygamberimiz de Muharrem ayını Allah'ın ayı olarak nitelendirmiştir. İçerisinde bulunduğumuz aydır. Ramazan ayından sonraki en faziletli orucun bu ayda tutulan oruç olduğunu ifade etmiştir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muharrem ayının 10. günü yani yarın ise Aşura, yani Aşure diye isimlendirilmiştir. Halk dilinde bu kelime aşure şeklinde de kullanılmaktadır. Hem Muharrem'in 10. gününe hem de tahıl ve kuru meyvelerden yapılan tatlıya denir. Aşure geleneğinin tarihi de çok eskidir. Hz. İbrahim'e, Hz. Nuh'a, hatta Hz. Adem Aleyhisselam'a kadar yükselir. Bu itibarla dinler tarihinin saygı duyduğu günler arasında aşure kadar tarih boyunca uzanan ve milletler arası bir yeri bulunan hiçbir kutlu gün yoktur da denilebilir. Yani aşure günü tarih boyunca ve çeşitli milletlerce dini yönden kutlana gelmiş bir gündür. Buhari'nin Hz. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet ettiğine göre İslamiyet'ten önceki cahiliye devrinde de Kureyş aşure günü oruç tutardı. Peygamberimiz de bu geleneğe uyarak oruç tutmuştur. Hatta Medine'ye hicret ettikten sonra da bu oruca devam etmiş ve tavsiye etmiştir. Fakat Ramazan'ın orucu farz kılınınca kendisi aşure gününde oruç tutmayı bırakmıştır. Bundan sonra Müslümanlardan dileyen bugün de oruç tutmuş, dileyen tutmamıştır. Yalnız aşure gününde oruç tutmak ise tek gün olarak mekruh karşılanmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra bugün de birkaç defa oruç tutmuş, sahabeye de tutmalarını emretmiştir. Efendimiz bir hadisi şerifinde aşure gününün orucunun bir önceki yılın günahlarına kefaret olmasını Allah'tan umarım buyurmuştur. Ramazan orucunu farz kılınmasıyla da Muharrem orucunun tutulmasını tercihe bırakmıştır. Peygamberimiz Muharrem ayının sadece 10. günün değil, 9, 10 ve 11. günlerinde oruç tutulmasını bizlere tavsiye etmiştir.
Hazreti Ömer'in halifelik zamanında Peygamberimizin Medine hicreti resmi takvimin başlangıcı ve Muharrem ayı da Hicri yılın ilk ayı olarak kabul edilmiştir. Rabbim Muharrem ayı münasebetiyle tuttuğumuz ve tutacağımız oruçlarımızı ve yaptığımız ve yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Kıymetli müminler, bir de duyuruda bulunmak istiyorum. 2005 yılı Camiler ve Din Görevlileri Haftası kutlama etkinlikleri çerçevesinde 9, 10, 11 Temmuz 2025 tarihlerinde Süleymaniye Camii ve İl Müftülüğü toplantı salonunda 20. Hafızlık ve Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışması yapılacaktır. Tüm vatandaşlarımız tövbe ve istiğfar edelim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. El azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abden zalimin nefsi la yemliku nefsi mevte ve la hayate ve la nüşura. Ve es'elü tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvâbur rahim. Peygamberimize salatu selam getirelim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Ey Rabbimiz, bizden ibadetlerimizi kabul buyur. Şüphesiz ki sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin. Ey Mevlamız, bizim tövbelerimizi kabul eyle. Şüphesiz ki sen tövbeleri çok çok kabul eden ve merhametli olansın. Bizlere hidayet ver. Hak yola ve sırat-ı müstakime ulaşmayı bizi muvaffak eyle. Yüce Kur'an hürmetine, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine. Ey Kerim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey Rahim olan Allah'ım bizi bağışla. Ey ikram edenlerin en keremlisi olan Allah'ım, lütfunla ve ihsanınla bizim günahlarımızı bağışla. Bizi Kur'an süsüyle süsle. Kur'an ile bize lütfeyle. Kur'an ile bizi şereflendir. Kur'an elbisesini bizlere giydir. Kur'an hürmetine bizi cennetine nail eyle. Kur'an hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizleri muhafaza eyle. Ey Rahim, ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet eyle. Allah'ım Kur'an'ı bize dünyada yoldaş eyle. Onu bize kabirde dost eyle. Kıyamet günü onu bize şefaatçi kıl. Sırat köprüsü üzerinde onu bize nur eyle. Cennette onu bize yoldaş eyle. Cehennem ateşine karşı onu bize perde ve engel kıl ya Rabbi. İhsanın, cömertliğin ve keremiyle bütün hayırlı yollar için onu bize önder kıl ya Rabbi. Kur'an hidayetiyle bizi hidayete eriştir. Kur'an'ın hürmetine bizi ateşten koru. Kur'an hürmetine bizim derecemizi yükselt. Allah'ım kalplerimizi temizle, kusurlarımızı ört. Hastalarımıza şifa ver, borçlarımızı ödemeye yardım et. Yüzümüzü aydınlat, derecemizi yükselt. Babalarımıza merhamet eyle, annelerimizi bağışla. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle. Düşmanlarımızın bize saldırısını bertaraf eyle. Ailemizi, mallarımızı, memleketimizi her türlü afetlerden, hastalıklardan ve belalardan muhafaza eyle. Ayaklarımızı sabit eyle. Kafir toplumlara karşı bizlere yardım eyle. Yüce Kur'an hürmetine. Ya Rabbi, bugün Filistin, Gazze ve Refah başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilen, camileri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle. Bizi de onlara yardımcı eyle. Kardeşlerimize nusretinle zaferler nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, can boğaza geldiğinde dilimiz zikrinle meşgulken, alnımız secdedeyken, senin sevdiğin ve razı olduğun bir hal üzereyken ruhumuzu kabzeyle. Ecel şerbetini içeceğimiz son nefesimize kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim edebilmeyi, imanlı ve selim bir kalp ile huzuruna çıkabilmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Başta Efendi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ruhu olmak üzere, onun kardeşleri olan tüm Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ruhlarına, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ehlinin, çocuklarının, hanımlarının, sahabının, tabiinin, bütün zürriyetin ruhlarına ulaştır. Hayatta olan veya vefat etmiş olan babalarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin, evlatlarımızın, akrabalarımızın, sevdiklerimizin, dostlarımızın, hocalarımızın, şehitlerimizin, hasreten üzerimizde hakkı olan herkesin, Müslüman olan bütün kadın ve erkeğin ruhları için, Rabbim senin rızan için, Lillahi Teala'l-Fatiha.